Aa, niye gitmedin sen? Niye burada kaldın?
Bırakmadın ki sevgilim.
Gerçekten mi?
Hı. Gerçekten. Hatırlamıyor musun?
Hı.
Gerçi bıraksan da gitmezdim.
Biz niye hep böyle saçma sapan yerlerde yatıyoruz Selim? Niye beni yerime yatırmadın ki?
Of! Uyandırmaya çalıştım hayatım ama uyanmadın ki.
Kim şimdi bu ya sabah sabah?
Sen dur ben bakarım.
Aa, ben bakarım. Allah Allah, sapık olsa kapıyı çalacak değil herhalde. Gizli gizli girer içeri değil mi?
Yavaş Şebnem.
Geldim.
Kimmiş? Şebnem?
Aa, çok güzel değil mi? Bakar mısın? Tam benlik.
Nereden çıktı bu şimdi Şebnem?
Ne bileyim ben, kapının önüne koymuşlar.
Nasıl yani anlamadım. Kapının önünde ne iş var bunun?
Ya kapının önünde bu kutuyu buldum, içinden elbise çıktı.
Çok güzel. Harika. Ya adam önce mesajla başladı. Sonra kafeye uzandı. Şimdi yavaş yavaş evin içine sızıyor. Bunu hemen geri gönderiyorsun.
İyi de nereye göndereceğim? İsim yazmıyor, adres yazmıyor, bir şey yazmıyor.
O zaman kapının önüne koyuyorsun ya da çöpe atıyorsun Şebnem.
Atmayalım, yazık.
Şebnem şaka mı yapıyorsun sen? Herif sapığın teki. Hiç korkmuyor musun yani?
Ya evet tabii, düşününce hoş bir şey değil. İnsan böyle takip ediliyormuş gibi, izleniyormuş gibi hissediyor ama...
Gibisi biraz fazla canım. Ya adam bildiğin sapık ve seni takip ediyor. Nerede ne yapıyorsun, kimin nesin, saat kaçta eve girip çıkıyorsun hepsini biliyor Şebnem. Yok bu böyle olmayacak. Sen bana adamın hemen e-mail adresini veriyorsun.
Niye?
Ya adını, sanını, nickname'ini, bu adamla ilgili ne biliyorsan hepsini bana veriyorsun.
Niye?
IP adresinden yerini bulduracağım çünkü.
Hadi.
Peki tamam, nasıl istersen.
Güne ne güzel başladık böyle.
Burada vardı. Ney? Ya şimdi bulup da ne yapacağız? Bence bırakalım gitsin.
Hayatta olmaz.
Ya tamam, bir daha cevap yazmayacağım, söz.
Bir saniye. Alo.
Selim, abi IP adresinden buldum herifin adresini.
İşte bu. Tamam abi söyle sen, yazıyorum adresi. Bir saniye. Tamam. Tamam. Tamamdır, çok sağ ol. Al.
Çıkıyor muyuz?
Hayır. Ben çıkıyorum, sen burada bekliyorsun.
Ya ben de geleceğim.
Şebnem itiraz etme.
Dur öpeyim bari. Adres?
Ya ben mesaj attım kendime. Hadi görüşürüz hayatım. Ya benim kız arkadaşıma sapığın biri dadandı. Ben de gelen mesajların IP adresini kontrol ettim ve burası çıktı.
Vallahi günde yüzlerce insan girip çıkıyor buraya. Hepsini tek tek kontrol etmenin imkanı yok.
Nasıl yok arkadaşım? Dur kaçma dur! Pardon. Nereye gitti bu şimdi? Bakar mısın?
Niye geldin sen yine?
Hayda. Anlattım ya arkadaşım. Herifin biri kız arkadaşımı rahatsız ediyor. Tamam mı? Onu bulmaya çalışıyorum.
Kolay gelsin o zaman.
Ya sabır. Demin buradan apar topar bir herif çıktı. Hangi masada oturuyordu?
Köşedeki üçüncü masa.
Tipi nasıl hatırlıyor musun?
Uzun boylu, yakışıklı, kaslı. Ne bileyim arkadaşım ben. Herkese bakıyor muyum tek tek? Gelip oturuyorlar, çıkarken de paralarını verip gidiyorlar.
Tamam. Tamam oturabilir miyim?
Buyur bak.
Al işte.
Bu ne be? Adam burcumdan, yükselenime, boyumdan, kiloma, ayakkabı numarama kadar biliyor. Utanmasa saç boyamın markasını yazacak yani. Ya gelip kapıma dayanırsa?
Ben boşuna konuşuyordum değil mi Şebnem? Yani ben sana bunların hiçbirini söylemedim. Dikkatli ol da demedim.
Ya dedin de ne bileyim ben zararsız bir şey diye düşündüm. Selim, acaba bugün evde mi otursak, hiç gitmesek mi eğlenceye falan?
Olmaz öyle şey. Sen hiç merak etme. Ben yanında olacağım. Ve halledeceğim bu işi. Gel bakayım şöyle prenses. Şimdi bunların hepsini unutuyorsun. Sadece geceye odaklanıyorsun. Hep birlikte olacağız ve çok eğleneceğiz. Tamam mı? Aa, asma ama suratını.
Sen onu kahramanca yok edersin değil mi?
Yok ettim bile.